Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bizim evimize Şirinler Köyü'nden bir portal açıldı. Ve Cesur yanımıza geldi. Gerçek dünyada o kadar küçükler ki. Anca elim kadar. Evet. Cesur size Pamuk ile Tekir masalını anlatmak istedi. O zaman Cesur kitabın içine ışınlanıyor. Siz de Cesur'u dinlemeyi unutmayın. Evet. Pamuk ile Tekir. Bir varmış bir yokmuş. Hayvanlar kasabasında Pamuk ile Tekir adında iki kedicik yaşarmış. Pamuk ile Tekir birlikte küçücük bir evde oturuyorlarmış. Pamuk çok düzenli bir kediymiş. Evet arkadaşlar, gerçekten de çok düzenli. Eşyalarını hep çekmecelere, dolaplara yerleştirirmiş. Tekir ise çok dağınıkmış. Eşyalarını düzenlemez, oraya buraya atarmış. Üstelik bu halinden çok memnunmuş. Arkadaşım ne zaman uyarsa ben eşyalarımın gözümün önünde olmasını istiyorum. Çekmecelerde, dolaplarda aramakla uğraşamam diyormuş. Arkadaşlar gerçekten de çok dağınık. Kepçe mi o? Allah. Pamuk tilki Naf Naf Bey'in evinde bahçıvan olarak çalışıyormuş. Tekir ise kasaba yöneticisi Horoz Hoşibik'in köşkünde garsonluk yapıyormuş. Yalnız bayağı iyi. Ama Hoşibik ve Naf Naf nedir ya? O gün Hoşibik büyük bir davet veriyormuş. Köşke önemli misafirler gelecekmiş. <clears throat> Bu yüzden Tekir işe her zamankinden erken gitmeliymiş. Hızlıca hazırlanmış. En şık kıyafetini giymiş ve gecikmeden köşke varmış. Aşçılar, garsonlar mutfakta son hazırlıklarını yapıyorlarmış. Zaten garson bu kedi değil mi? Tekir görünce ona tuhaf tuhaf bakıp gülmüşler. Hani hiç gülümseme işareti yok ya bunlarda. Buraya bakıyorlar. Acaba ne var orada?
Tekir niye böyle davrandıklarını anlamamış. Tezgahtan meyve suyu tepsisini almış. Misafirleri sunmak üzere salona gitmiş. Salondakiler de Tekir'e şaşkın şaşkın bakmışlar. Birbirlerine Tekir'i gösterip aralarında fısıldaşmışlar. Tekir onlara hiçbir anlam veremiyormuş. Tam mutfağa dönecekken Horoz Hoşibik'le göz göze gelmiş. Hoşibik ona kızgın kızgın bakıp "Tekir, sen mutfakta kal, servisi başkası yapsın" demiş. Tekir utançtan kıpkırmızı olmuş. Hemen salondan ayrılmış. Kimsenin olmadığı bir odaya gitmiş. Aynanın karşısına geçip kendini incelemeye başlamış. Eli yüzü temiz görünüyormuş yani arkadaşlar, çok iyi yani. Ben bile o kadar şık gözükemiyorum ne yapsam. Ceketiyle gömleği gayet uyumluymuş. Pantolonu da düzgünmüş. Niye herkes bana tuhafmışım gibi davranıyor peki derken gözleri ayaklarına takılmış. Olamaz, ayakkabı yerine terlikle gelmişim. Üstelik birbirinden farklı terlikler ve çok kirliler diye bağırmış. Çabucak eve gidip yeni aldığım ayakkabıları giymeliyim demiş herhalde sonra. Arkadaşlar hiç kirli değil ama değişik. Zaten arkadaşlar şu ev terliği zaten kirli olamaz ki. Şu da ev terliği. Niye dışarı giderken giymiş anlamadım. Kimseye söylemeden aceleyle köşkten ayrılmış. Eve koşmuş. Odasına girer girmez ayağındaki terlikleri bir köşeye fırlatmış. Sonra ayakkabılarını aramaya koyulmuş. Fakat etraf çok dağınıkmış. Odanın her yanı oraya buraya atılmış rengarenk çorap terlikleriyle doluymuş. Bir gömlek kolu çekmeceden sarkıyormuş. Pantolonun teki dolaptan dışarı çıkmış. Yere sürünüyormuş. Halının ortasında bir sürü boş poşet ve kutu varmış. Poşeti yok arkadaşlar. Boş.
Tekir sinirli sinirli eşyalarını bir o tarafa bu tarafa atmış. Bir o dolaba bir bu dolaba bakmış. Çekmecelerin içlerini tek tek boşaltmış. Yok yok yok. Bir türlü ayakkabılarını bulamamış. Terden sırılsıklam olmuş. Ceketini çıkarıp yere savrulmuş. Tekrar aramaya koyulmuş. Bu sırada Pamuk elinde bir buket çiçekle çıka gelmiş. Arkadaşlar burada papyonu var. Hani burada nerede? Burada nerede? Ay çizimlerinizi yaparken bir doğru yapın ya. Tekir evde görünce şaşırmış. Ne oldu bugün, neden bu kadar erken döndün diye sormuş. Tekir üzgün bir şekilde bugün herkese rezil oldum demiş ve başına gelenleri bir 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 anlatmış. Ayakkabılarımı bulup hemen işe dönmeliyim. Lütfen bana yardım et demiş. Ne olursun bana yardım et. Pamuk bu dağınıklıkta bulmak imkansız diyerek başını sallamış. Önce etrafı düzenlemeliyiz ki onları bulabilelim. Tekir, bütün odayı düzenlemek çok uzun sürer diyerek itiraz etmiş. Pamuk ama başka çaremiz yok demiş. Ama başka çaremiz yok demiş. Çok tatlılar ya. İki arkadaş odayı düzenlemeye başlamışlar. Pamuk dolabın kapağını açar açmaz bir paket mercimek yere düşmüş. Arkadaşlar bunlar sence arkadaş mı? Mercimek yere düşmüş. <laughs> Pamuk hayretle bu mercimek burada ne arıyor demiş. Tekir ah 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 onu orada mı unutmuşum? Birkaç gün önce mercimek çorbası <laughs> yapmak için satın almıştım diye söylenmiş. Pamuk çekmeceyi açmış. Şaşkın şaşkın sormuş. Peki bu tavuğun buradan işi ne? Tekir geçen gün canım omlet çekmişti. <laughs> Onun için almıştım diye cevap vermiş. Ama burada unutmuşum. Yumurtalar da diğer çekmece. <laughs> Yumurtalarda diğer çekmece dedik herhalde. Arkadaşlar az önce videoyu durdurup güldüm. Gülmemi bir görmeniz lazım. Ha, bu arada kırmızı kanatlı kuş, minik gelinci, güneş gözlüğü takan tilki. Bunlar gerçek kitaplar arkadaşlar bu arada herhalde. Dur bir dakika. 23'te 24. Birden haykırmış. Gözlüğüm, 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 gözlüğüm. Onu en sonunda buldum. Pamuk bak bu da saatin demiş. Tam takım olmuş ya arkadaşlar. Tekir'in çok önceden kaybettiği eşyaları birer birer bulmuşlar. Keşke daha fazla gösterseydiniz. Odada her şey yerine yerleştirilmiş, düzenlenmiş. Fakat ayakkabılar hala ortada yokmuş. Tekir üzgün bir şekilde bugün işe gidemedim. Üstelik yeni aldığım ayakkabılarımı da bulamadım diye dudağını bükmüş. Pamuk üzülme, yarın Bay Hoşibik'le konuşuruz demiş. Özür dilersen seni affeder. Kim sanki affediyordu. Akşam oldu, hem yorulduk hem acıktık. Hadi yemeğimizi yiyelim. Sonra ayakkabını aramaya devam ederiz. Böyle söyledikten sonra mutfağa gitmiş. Yemek yapmak için raftan bir tencere almış. Şaşkınlıkla kendi kendine konuşmuş. Bu tencere ne kadar ağır. Kapağını açınca gördüğüne inanamamış. Tekir! Tekir! Gel buraya! Diye seslenmiş. Tekir, yerimden kalkacak halim kalmadı diye karşılık vermiş. Pamuk tencereyi Tekir'in yanına götürüp önüne koymuş. Tekir yerinden fırlamış ve ayakkabılarım! Ayakkabılarım! Tencerenin içindeler diye bağırmış. Acaba bunları niçin buraya koymuşum? Pamuk bunu sana sormalı demiş. Tekir bilmiyorum, gerçekten çok utanç verici diye başını önüne eğmiş. Gerçekten bilmiyorum oraya koydum ya. Arkadaşım dağınıklıktan vazgeçmelisin demiş Pamuk. Yoksa başına utanacağın daha pek çok olay gelebilir. Tekir çok doğru söylüyorsun diye gülümsemiş. Bugün çektiğim sıkıntıyı hiçbir zaman unutamam.
Daha sonra ayakkabılarını ayakkabılığa yerleştirmiş. Tencereyi de bir güzel yıkamış. Sabunlu suyla değil mi Tekir? Pamuk da akşam yemeğini hazırlamaya girişmiş. O günden sonra Tekir düzenli bir kedi olmuş. İki arkadaş değerli, değerli toplu küçücük bir evlerinde mutlu mutlu yaşamış. Masal Parkı, Masal Sokağı, çikolatalı masallar, eğlenceli masallar, sürpriz masallar. Evet, çikolatalı masallar. Evet, eğlenelim, öğrenelim. Mutfak araç gereçlerini seçerek örnekteki gibi dolaba yerleştirelim. Oldu. Ay dur. Şaka şaka. Arkadaşlar siz de değerli ve toplusunuz değil mi? Düzenlisiniz. Yani Cesur Şirin nereye gitti? Aa, Cesur gidiyor musun? Neyse hadi görüşürüz. Şirinler Köyü'nden bana selam söyle. Arkadaşlar maalesef Cesur gitti ya. Çok da üzüldüm şimdi. O kadar gelmişti. Ben arkadaşlar bir de ona dürbün Şirin dediğim için gitti galiba. Dürbünün elinden ayırmıyordu da. Hadi görüşürüz.